Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steam nasıl Türkçe yapılır onu göstereceğim. Benim şimdi şey oldu. İngilizce oldu. Girdiğimde buradan geliyor Steam yazısına. Şuradaki şu köşedeki Steam yazısına, dur, şey gözükmüyorsa göstereyim. Şuradaki Steam yazısına geliyorsunuz. Sonra oradan Settings diye bir yer var. Oradan House, In Game, Family onlar değil. Direkt şu Infect, Raka bilmem ne bilmem neye geliyorsunuz. Oradan işte burada farklı farklı diller var. Hangi dili seçeceksiniz? Türkçe <laughs> daha iyi oluyor. İşte böyle Türkçe şurada bu arada en altta sondan ikinci. Tıklıyorsunuz, ok diyorsunuz. Sonra burada Steam bilmem ne bilmem ne diyor. İşte Restart Steam diyorsunuz. Yani Steam açılıyor şu an galiba. Açılıyor. Gördüğünüz gibi bakın. İşte böyle Türkçe olmuş oldu. Burada play yazarken şimdi oyun yazıyor. O yüzden işte tam 30'da bitireceğim. İşte böyle böyle hemen her şey şey oldu. Gördüğünüz gibi hoşçakalın. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın.